Değerli, evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Alex Emi ve bugün sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi beş Atina'dayız, hala geziyoruz.
İlknur Yücel.
Neredeyiz? Parlamento binasının önündeyiz. Evet, yanlış anlamadınız. Parlamento binasının önündeyiz. Bakın, bakalım etrafı çekelim biraz. Evet, parlamento binası bura. Şöyle yaklaştıralım şu figürleri görmeniz için. Şurada bir figürler var. Şimdi burada elinde mızrak olan bir bayan ve bir de bayan görünümlü ama altta bir şey de olmamış, giymemiş bir bay var. Görüyorsunuz. Evet değerli canlar, burası parlamento binasının olduğu yer. Hayatım yoruldun galiba, dinleniyorsun.
Çok sıcak.
<laughs> Çok sıcak ama çok sıcak burası. <laughs> İnsanlar parlamento binasını çekiyor. Görüyorsunuz dostlar. Enteresan bir şey değil mi değerli dostlar? Burada iki tane daha heykel var. Burada da düşünen bir adam var değerli dostlar.
Şimdi burada anlamadığım bir şey var değerli dostlar. Yani bu bu heykelde ne demek istemiş acaba? Bu anlamı nedir, amacı nedir bilemiyorum ama enteresan bir şey. Sen yürü, ben geliyorum hayatım. Burada baykuş figürleri de var. Parlamentonun bahçesi böyle var değerli canlar. Evet. İzlemekte olduğumuz yer parlamentonun bahçesi ve ön taraf. Sen değil mi hayatım? Parlamentonun böyle insanlar rahat rahat geziyor burada. Uhu, çok sıcak galiba.
Ben sıcağı.
Adana gibi yanıyor baba ya.
Ben Adana'dan kaçtım. Adana'da yağmur yağıyor.
Hayat burada da bir papaz efendi var efendim, elini kaldırmış. Görüyorsunuz heykeli.
Altına geçene dua edin.
Altından geçene dua diyor. Yazıda ne yazıyor bakalım bakayım bir.
Ve bu arada parlamento binasının önünde bir konser var sanırım. Evet, bu arada yanlış bir bilgi vermişler bize. Bizi parlamento diyor buraya gönderdiler ama burası parlamento değilmiş. Burası akademiymiş. Akademiymiş burası. Burası akademiymiş hayatım. Bize bize söyleyen adam bize yanlış söylemiş. Kör olmayasıca. Parlamento diye bizi buraya gönderdi. Şimdi onu gidip bulsaydım saçlarını yol getir şarkısını söyletecektik ona.
Peki etekli hani askerler nerede?
Askerleri göremedik. Bura akademiymiş arkadaşlar ya, kusura bakmayın. <laughs> Sizi seviyoruz. Lütfen bizi izlemeye devam edin diyoruz. Cillop T V'den ayrılmayın. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Bay bay.